Arkadaşlarım merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün sizlere şahane bir model hazırladım. Bakar mısınız naifliğine? Gerçekten benim çok beğendiğim bir model çalışması oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Çeyizlik örgülerde gelin yeleği çalışabilirsiniz. Etol şal çalışabilirsiniz. Bebek örgülerinde de rahatlıkla çalışabilirsiniz. Bu modelin şu gördüğünüz trabzanları fazla olan yeri daha sayılarını küçük tutarak bebek örgülerinde daha kibar, küçücük modeller ayarlayabilirsiniz. Yani modelde tek anlayışa ben karşıyım arkadaşlar. Değiştirebilirsiniz. Sayılarını azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde şahane örgüler ortaya çıkarabilirsiniz. <clears throat> Evet arkadaşlarım, besmele çekerek başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlarım zincir sayımız 6 ve 6'nın katları. Sonda da 4 tane zincir fazla çekiyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4. 4 tane de fazla zincir çektiğimiz zaman sayımız denk gelecek arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 4 tane zincir çektim. 5. zincirin üzerine bir tane üçlü trabzan. Hemen 2 tane zincir çekiyorum. Alt sıradan bir tane atlıyorum. İkinci zincirin üzerine bir trabzan. 2 zincir. Tekrar bir tane atlıyorum. Alt sıradan tekrar burada üçlü trabzan. Hemen yanına bir trabzan daha çalışıyorum. Diğer zincire de bir trabzan daha çalıştım ve bu şekilde 3 tane trabzan oluşturdum. 2 zincir, bir tane atlıyorum. Alt sıradan bir zincir atlıyoruz. Hemen ikincisine bir tane üçlü trabzan, 2 zincir, bir tane atlıyoruz alt sıradan, bir tane daha trabzan. Bakın burada kutucuklar oluşturuyoruz. Burada da trabzan. Hemen bu trabzanı birinci olarak sayıyorum. Yanına ikinci trabzan, diğer yanına üçüncü trabzan. 2 zincir, alt sıradan bir tane atlıyorum.
Hemen bir trabzan, 2 zincir, bir tane alt sıradan atlıyorum. Tekrar bir trabzan, hemen yanına ikinci trabzan, hemen yanına üçüncü trabzan. Evet, bu trabzan olarak çalışmasak olur mu? Olur. Ya da şu şekilde yapalım. Hemen bir tane ikili, üçlü trabzan, iki zincir. Bakın burada bir tane atlıyorum. Bir tane zincir eksik çekmişim arkadaşlar. Sizler sanırım ben 3 tane çektim. Siz sonda 4 tane 5 tane fazla zincir çekerseniz sorun oluşmayacak. Bakın 2 tane trabzanımı da çalıştım. Modelimizin ilk sırasının kurulumuna başladık arkadaşlar. Şimdi burada yapacağım işlem hemen 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bakın şimdi yapacağımız sıra şurası arkadaşlarım. Bu sırayı çalışıyoruz. 1, 2, 3, 5 tane zincir çektik arkadaşlar. Şu ipi keselim hemen. Evet. Şimdi 5 tane zincir çektim. Buradaki ilk kutucuğuma bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Çok pardon arkadaşlar, burada 3 tane. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Diğer kutucuğuma bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İlk zincir kutucuğuma bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Diğer kutuma bir sık iğne. Sadece bu trabzanların üzerine 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Hemen zincir boşluğuma bir sık iğne. 3 zincir, diğer kutucuğuma bir sık iğne. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, kutunun içerisine bir sık iğne. Tekrar 3 tane zincir, kutunun boşluğuna bir tane sık iğne. Bakın şimdi burada yapacağım işlem, 2 tane zincir çekiyorum. Buradaki zincir boşluğuma bir tane üçlü trabzan çalıştım. Başta 5 tane zincir çekmiştik. Burada da üçlü trabzan, 2 zincir, 5 sayısına ulaşmış olduk arkadaşlar. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum.
İlk boşluğun içerisine 3 tane trabzan çalışıyorum. Kenar zincirimle beraber toplam sayımız 4 oluyor arkadaşlar. Bu şekilde buradaki zincir boşluğuna bir sık iğne. Buradaki 5 zincir olan boşluğa da arkadaşlarım toplamda 7 tane trabzan çalışıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzan oluşturdum. 3 zincir olan boşluğa bir sık iğne. Bu şekilde modelimizin 3. sırasına devam ediyoruz. 5 zincir boşluğuna 7 tane üçlü trabzan, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzan. 3 zincir boşluğuna bir sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Burada 5 zincir boşluğumuza da tekrar 7 tane trabzan çalışıyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Tekrar 3 zincir boşluğuna bir sık iğne. Bu en sondaki zincir boşluğuma da 3 tane üçlü trabzan çalışıyorum. Başta kenar zincirimiz de vardı. Hemen buradaki zincirin şu kenar zinciri kendiniz ayarlayıp hemen üzerine bir tane daha trabzan çalıştık ve 4 sayısına ulaşmış olduk. Bakın burada da 4 trabzanla başladık. 4 trabzanla bitirdik. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. İlk trabzanıma bir sık iğne. Hemen yanına bir tane sık iğne, iki tane zincir çekiyorum. Bu aradaki sık iğneme bir tane trabzan. Tekrar iki tane zincir. Burada bir, iki tane atlıyorum. Üçüncü trabzanıma bir sık iğne, ikinci yanına üçüncü sık iğne. 7 tane trabzanımız vardı. Başta 2 tane, sonda 2 tane bırakıyoruz. Ortaya 3 tane sık iğne. 2 zincir. Bu örnek aralarındaki sık iğnemize bir trabzan. 2 zincir, tekrar 1 2 trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzana sık iğne. Dördüncüye sık iğne, beşinciye sık iğne. Burada 2 tane başta sonda Trabzan boşta bırakıyorum. 2 zincir, bu örnek arasındaki sık iğneye bir tane trabzan, 2 zincir, 2 tane atlıyorum. 1, hemen yanına 2, hemen yanına 3, 3 tane sık iğne, 2 zincir, bu aradaki sık iğnemize ikili trabzan, tekrar 2 zincir, 1, 2 tane atlıyorum. Üçüncüye bir sık iğne, kenar zincirime de bir tane sık iğne çalıştım. Bakın sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi arkadaşlar bu modelimizi kurulumu aslında bir modelimiz burada tamamlandı. Şimdi ilk sıraya geri dönüyorum. 1, 2, 3. Hemen ilk sırada ne yapmışız? Burada 2 sık iğne yapmıştım. İkinci sık iğneme bir tane trabzan. Tekrar 2 zincir. Bakın buradaki trabzanımın üzerine tekrar bir tane trabzan, 2 zincir. Buradaki sık iğnemin üzerine de üçlü trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Yani 3 sık iğnemin üzerine 3 tane trabzan. Bakın modelimizi şuraya şimdi en son yaptığım sıraya kadar tamamlandı. Şimdi ilk sıradaki çalışmanın aynısını tekrar ediyorum. Bakın burada 2 trabzan, burada kutucuk yapmışız aynı şekilde, burada 3 trabzan, buradaki 3 trabzanı da bu sık iğnemizin üzerine çalıştık. Yani yeni başlayan arkadaşlarım bir alt sırayı takip ederek çalışabilir. 2 zincir, trabzanın üzerine bir trabzan, 2 zincir, sık iğnemin üzerine birinci trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. 2 zincir, tekrar trabzan, 2 zincir, tekrar sık iğnemin yani 3 tane sık iğnenin üzerine birer tane üçlü trabzan. İlk sırada yaptığımız işlemi tekrar ediyoruz. 2 zincir, trabzanın üzerine trabzan, 2 zincir. Burada 2 tane sık iğnem var. Buraya da 2 tane, başta 2 trabzan çalışmıştık. Sonda da 2 trabzanla bitirdik. Bakın bu şekilde bu sıramızda tamamladık. Şimdi ikinci sırayı takip ederek çalışabilirsiniz. Bakın şimdi bu sırayı tamamladık. Şimdi buraya geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. İlk zincir boşluğuma bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Buradaki boşluğa bir sık iğne. Bu trabzanların üzerine 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
Zincir boşluğuma bir sık iğne, 3 zincir, bir sık iğne, trabzanların üzerine 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5 zincir, boşluğa bir sık iğne, 3 tane zincir, diğer zincir boşluğuna bir sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir, zincir boşluğuma bir sık iğne. Gerçekten çok kolay, çok güzel bir model arkadaşlar. Başta 5 tane zincir çekmiştik arkadaşlarım. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Bu kenar zincirime batıyorum. Burada da üçlü trabzan çalışıyorum. Burada olduğu gibi 5 sayısına ulaşmış oldum. Şimdi modelimizin bakın şimdi bu sırasını çalışıyoruz. Yani bir alt sırayı takip edebilirsiniz. 3 zincir. Şimdi burada ne yapmışız arkadaşlar? Zincir çekip bu zincir boşluğuna 3 tane trabzan çalışmışız. 1, 2 ve 3. 3 tane trabzan çalıştık. Zincir boşluğumuza bir sık iğne. Bu kutunun içerisine de 7 tane, yani 5 zincir çektiğimiz zincir boşluğuna da 7 tane trabzan çalışıyoruz. Bu şekilde modelimiz devam edecek arkadaşlar. Sizler de gördünüz. Gerçekten çok kolay, çok şık bir model arkadaşlarım. 7 tane trabzanı çalıştım. 3 zincir boşluğuma, 3 zincir olan boşluğa bir sık iğne. 5 zincir olan boşluğa da 7 trabzan çalışıyoruz ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Arkadaşlar benim anlatabileceğim bu kadar. Sizler de gördünüz. Modelimizin kurulumunu tamamladıktan sonra bir alt sıraya geçerek takip edebilirsiniz. Evet. Bitmiş hali de bu şekilde. Bu model şöyle güzel büyüdükçe kendini gösteriyor. Yani ne kadar bu modeli fazla çalıştığınızda model kendini gösteriyor. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.